Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda arbitraj tiplerini inceleyeceğiz. Amazon'da bulunan bütün arbitraj tiplerini ürünlerle birlikte, mantığıyla birlikte nasıl başlarsınız, dezavantajı, avantajları nedir? Bunların her şeyini anlatıyor olacağım. Öncelikle genelde ülkemizde arbitrajda Amazon.com'dan al Kanada'ya sat ya da Amazon İngiltere'ye sat şeklinde genelde diğer eğitim şirketleri anlatır. Ticaretini yapanlar bu şekilde yapar. Lakin bu çeşitlendirilebilir. Çok farklı arbitraj tipleri de var. Aynı Amazon Amerika'dan tekrar Amerika'ya satabilirsin. Çin'den marka ürünleri üretip arbitraj yapabilirsin. Retail arbitraj yapabilirsin. Türkiye'den online arbitraj yapabilirsin. Bunların hepsini anlatıyor olacağım. Ürünlerle gösteriyor olacağım. Laftan çok icraatla birlikte ürünleri göstererekten anlatmak isterim. Daha sonrasında sohbet niteliğinde de üzerine konuşuyor olacağız. Şimdi ürünlere geçelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Amazon.com'dan ürün tedarik edip Kanada'da ya da İngiltere'de satış yapabiliyoruz. Doğru şekilde yapıldığı sürece yapılabilir. Amazon artık bunu daha da destekliyor. Tabii ki doğru etapları var. Onlardan da bahsedeceğim. Amazon.com'dan bir alıcı hesabı açıyorsunuz. Şirketsiz olaraktan bu iş modeline başlanabilir. Amazon Amerika'dan ürünleri alıp diğer Amazon pazarlarında satıyorsunuz aslında. Yani com'dan aldınız. Bu ürün mesela İngiltere'de 31.30 pound, Amerika'da 11 dolara geliyor. Biliyorsunuz ki pound dolardan daha da değerli. Aslında çok değerli. Bu ürünü alıp satabiliyoruz burada. Aynı şekilde yine Amerika'dan 9.59 Amerikan dolarına bu ürünü alıp İngiltere 29 pound'a satabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada genel matematiği aslında basit şekilde anlatmam gerekirse şu şekilde yaparsınız arkadaşlar. 11 dolar. Bir de bunun adı 3-4 dolar ara deposu olur. Amerika'dan İngiltere'ye çünkü ürünler gidecek. Yani bu ürünleri Amerika'dan alacağız Amazon'dan, Amazon.com'dan. Daha sonrasında Amerika'da bulunan bir ara depoya yollayacağız. Orada ürünler bizim için barkodlanacak, kalite kontrolü yapılacak, paketlenecek ve İngiltere'de Amazon İngiltere'nin bize vermiş olduğu adrese, depoya gönderiliyor olacak. Burada da ürünleri alım maliyeti, eyalet vergisi, ara depo maliyetiyle birlikte ben bu ürünü şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Bir tık daha artabilir, azalabilir. 12 sterlin olarak hesaplayalım. Bakın normalde bu ürün, hatta biraz daha abartalım. Ne olur ne olmaz. Öngöremediğimiz bir masraf vardır. Bu ürünü aldık. Amerika Amazon'dan aldık. Amerika'daki bir ara depoyu yolladık. Barkodladık. Tabii ki tek tek olarak değil arkadaşlar. Koli bazlı düşünün lütfen. Tek tek ürünleri alıp com'dan depoya yollayıp tekrar İngiltere'ye yollarsanız karlı olmayacaktır. Biz her zaman minimum bir koliyi doğru ürünlerle full şekilde doldurup göndeririz ki ürün başı lojistik maliyeti, örnek veriyorum, siz bu ürünü tek başına yollasanız, şu an farazi konuşuyorum fiyatları, 30 dolara İngiltere'ye gitse ama siz bir koli yaparsanız ürünler, örnek veriyorum, 60 dolara gider arkadaşlar. Böyle de ürün başı maliyet böldüğümüz zaman kolinin içindeki ürün başı maliyet işte 4-5 pound'a, 3 pound'a, 5 pound'a, 6 pound'a ürünün büyüklüğüne, ağırlığına, ebatlarına göre de değişkenlik gösterir. Burada com'dan aldık, İngiltere'ye sattık. Burada da aynı şekilde com'dan aldık, işte 10 dolara aldık.
Hadi buna 14.86 pound diyelim. Bu da bu şekilde satılıyor arkadaşlar. Şimdi burada sizin dikkat etmeniz gerekenler, Amazon'dan ürün tedarik ediyorken her zaman Amazon'un kendisinden alın. Ve her zaman ürünleri ya business olarak alın, yani şirketiniz varsa Amerika'da business hesabınızla, alıcı hesabınızla alın. Böylelikle eyalet vergisinin önüne geçebilirsiniz. Resale sertifika beyan ederekten Amazon'a, ya da düz şirketi olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Düz alıcı hesabıyla alın. Yani normal bir alıcı hesabıyla alın. Prime alıcı hesabıyla ürünleri almayın arkadaşlar. Amazon bunu desteklemiyor. Çünkü Prime biliyorsunuz son kullanıcının hızlı kargo, ücretsiz kargosundan yararlanması için Amazon'un alıcılara sunmuş olduğu bir hizmet. Biz burada tekrar alıp satarsak İngiltere bizden fatura ibraz et dediği zaman Prime fatura sunmanın ibrazında negatif sonuçlar karşılaşabilirsiniz. Bu işin en güvenlisi Amazon'un kendisi satsın. Sizin alıcı hesabınızla satıcı hesabınızla aynı mail olmasın. Şirketsizseniz normal hesapla alın, Prime hesapla almayın. Şirketliyseniz business hesapla ürünleri alabilirsiniz. Bu şekilde alırsınız Amerika'dan ürünleri. Amerika'da bir ara depo yollarsınız. Daha sonrasında İngiltere'ye yollayıp satarsınız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arbitrajda bu üründen gidip 100 tane almayacaksınız. 5 bundan, 3 bundan doğru matematikle bir koli yapıp karma bir koliyi az adet çok çeşit şeklinde yollayacaksınız. Şimdi bu en çok kullanılan arbitraj tipi arkadaşlar. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Öğrencilerimiz yapıyor mu? Yapıyor. Amazon 2020 ve öncesinde buna sıcak bakmıyordu. Lakin 2023 ve sonrasında kendi testlerimiz olsun. Yurt dışındaki eğitmenlere ben her zaman teyit alırım arkadaşlar. Bildiğim bir şey emin olmak adına. Onlar olsun, öğrencilerimiz olsun. Kendi ekibimizde farklı testler yapıyoruz bu konularla. Fatura ibraz ediliyor mu, geçerli oluyor mu şeklinde. Fatura geçerli oluyor arkadaşlar. Hatta Amazon'un kendi faturasıyla kategori marka açabilirsiniz arkadaşlar. Gidip bunun için kategori açma hizmeti satanlara yüzünü güldürmeyin. Kendi cebinizden de olmayın. Gerek yok. Bu bilgi sizi 300-400 dolar kâra sokacaktır. Bir diğer kısım yabancıların yaptığı. Yabancılar da Amazon alıp Amazon'a satıyor. Lakin o Amerika'dan alıp Kanada'ya da İngiltere'ye satmıyor. Yine Amerika Amazon'dan alıp tekrar Amerika Amazon'da satıyor. Onur ne diyorsun ya, Amazon'dan alıp nasıl Amazon'da satabilirsin diye olabilirsiniz. Aslında benim de daha çok sevdiğim model bu. Şimdi bunu size anlatıyor olacağım bir ürüne yine arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ürünümüz bu. Bakın ürünümüz şu anda ne kadara satılıyor? Ürünümüz şu anda 49.95'e FBM bir satıcı var. Geri kalan da aynı şekilde bakın sadece FBM satıcılar var bu üründe arkadaşlar. Ürün varyasyonlu bir ürün, 661 adet satışı var ortalamada, 4 varyasyonun totalidir arkadaşlar bu. Şimdi burada neye dikkat ediyoruz? Bakın süper bir tekniktir bu arkadaşlar. Bakın Amazon düzenli olarak giriyor ürüne. Buradan tarih olaraktan son 3 ay seçili. Şunları kapayım kafanız karışmasın. Burada Amazon 19 dolara giriyor. Amazon çıktıktan sonra insanlar 49.95'e bu ürünü fiyatlandırıyor arkadaşlar. Biz de belirli komutlarla birlikte şunu Keepa'ya söyleyebiliyoruz. Amazon 19.99 dolara stoğ girdiğinde bana bildir. Mesela bu ürünü biz bir gün önce almayı düşünüyorduk arkadaşlar. Bakın 19.99'da bu ürünü alabiliyorduk. 19.99 eyalet vergisi, inci, boncuğu, ara deposu, 21, 23.5'e geliyordu arkadaşlar. Bu ürünün bize maliyeti. Amazon.com'dan aldık 19.99'a, eyalet vergisi, ara deposu vesaire 23.5'e geliyordu. Amazon çıktıktan sonra 49.95'i bu ürünü satabiliyorsunuz arkadaşlar ve şu anki satıcıların hepsi FBM. Siz bu şekilde aldığınız ve sattığınız zaman şu şekilde bir maliyet söz konusu arkadaşlar. Şimdi
Bunu neden daha mantıklı buluyorsunuz? Com'dan com'a, neden com'dan Kanada'ya da İngiltere değil? Şimdi arkadaşlar, siz com'dan Kanada'ya da İngiltere'ye satış yaptığınız zaman genelde ustalık sınıfı öğrencileri hariç, yani bizim eğitimimiz hariç dışarıdaki bütün herkes bu arbitraj tipini yapıyor. Amazon'dan al, Amazon'a sat ama ülkeler arası. Şimdi öncelikle başlangıç serüveni çok kolay olduğu için, ürünler çok hızlı bulunabildiği için com'dan Kanada'ya, İngiltere'ye. Bu da rekabeti doğuruyor arkadaşlar. Bir diğer kısım gümrük olayları. Evet, ürünler gümrükte bir retail arbitraj kadar kalmıyor. Yani Türkiye'den alıp Amerika'ya da Kanada'ya yolladığımızdaki gümrük olayıyla Amerika'dan alıp Kanada'da İngiltere'ye sattığımızdaki gümrük olayı aynı değil. Yani burada aslında gümrük evet okey. Lakin bir kargo süresi var. Bir inbound süresi var. Yani ürünleri aldınız Amerika'dan. Amerika'daki ara depoya yolladınız. Oradan Kanada'da İngiltere ürünler çıktı uçakla, işte İngiltere uçakla yola çıktı arkadaşlar. Sonrasında İngiltere tekrar FBA kabul etti. Yani bir nakit akışının dönmesini yavaşlatan bir gümrük olayı, ülkeler arası bir olay var. Herhangi bir iadede tekrardan siz İngiltere'den Amerika'ya ürünleri ya da herhangi bir mutsuzlukla kolinizle ilgili iade edemezsiniz. Ayrıca çok ciddi rekabet var. Kanada için söylüyorum. Şirketsiz bir şekilde com'dan alıp Kanada'ya şu an herkes satabiliyor. İnanın şu an 30 saniyede ürün bulabiliyorum ben. 30 saniye mi oluyor? O gün belki dalgınımdır. Bir dakikada ürün bulabiliyorum. Yani com'dan alıp Kanada'ya satılabilecek. Kesinlikle bu şekilde başlayabilirsiniz. İlk aksiyonunuz bu şekilde olabilir. Lakin üzerinize katmanızı isterim. Şimdi Amerikalılar, İngilizler, orada yaşayan insanlar neden aynı Amazon'dan alıp aynı Amazon'u satıyor? Yani Com'dan alıyor, Com'a satıyor, UK'den alıp UK'ye satıyor, Kanada, Kanada'ya da bütün hepsi olabilir arkadaşlar. Amazon Türkiye'de bile olabilir bu. Burada siz Amazon Amerika'dan ürünleri aldınız, ara depoyu yolladınız ve tekrardan Amazon.com'a FBA stok olaraktan gireceksiniz. Şimdi burada herhangi bir sıkıntıda siz o ürünleri 30 gün içinde Amerika'da olduğu için alıcı hesabınıza iade edebiliyorsunuz. Bu güzel bir avantaj. Kargo süresi uluslararası olmadığı için çok daha hızlı ürünlerin stoğu giriyor. Daha sonrasında sen burada daha, daha yüksek ROI oranları yapabiliyorsun. Çünkü Amazon ciddi bir fiyat düşüşü yaşıyor. 20 dolara kadar kırıyor ve tekrardan diğer arkadaşlar 50 dolara satıyor. Biz bunun farklı varyasyonları da var. Yani Amazon öyle bir formül yapıyoruz ki arkadaşlar. Amazon şu anda fiyatı düşmüş. Tekrar %100 stokta Amazon. Yani Amazon 90 gün boyunca stokta ama bir sonraki stok fiyatlandırması minimum 40-50 dolarda oluyor Amazon'un. Ve biz de 20 dolar aldığımızda buy box'ı yine Amazon'dan alıyoruz. Amazon varken bile. Çünkü fiyatlandırmamız ona göre bizi karlılıkta kurtarabiliyor. Onun harici paranın geri dönüşü hızlı. Paranın geri dönüşü daha karlı.
Herhangi bir iadede riskimiz yok. Biz iade edebiliyoruz Amazon.com'a. Onun harici herhangi bir gümrük olayı olmadığı için kolimizde bir şey olursa dahi alıcı hesabımızda iade edebiliriz. Kar oranları daha yüksek. Rekabet yok denecek kadar az çünkü Amerika ve İngiltere hariç Türkiye'de bunu bilen sayısı çok az. Ve burada biraz da ben hisse senedi gibi bakıyorum aslında. Çünkü bir nevi aynı kağıdı alıp aynı kağıda giriyoruz. Yani ya da satıyoruz hisse gibi, borsa gibi. Burada hiçbir yorgunluğumuz yok. Ürünleri aldık. Gireceğimiz liste belli. Herhangi bir kötü senaryoda iadeler belli. Kar oranları daha yüksek. Bence çok daha mantıklı. Şimdi bununla ilgili biz bir bot geliştiriyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 50 bin, 100 bin tane bu potansiyeldeki ürünleri ekleyeceğiz o botu. Sabah uyandığımızda bizim filtremize uygun ürünler bize bildirim olarak gelecek ve sadece ürün seçip alacağız. Buna geçmeliyiz artık yapay zekanın bu kadar yükseldiği bir dünyada. Bir diğer arbitraj tipi arkadaşlar, Amerika'da farklı bir tedarikçiden alıp Amazon Amerika'da satmak. Burada da aslında en zor arbitraj tipi bu. Öğrenilmesi gereken, kupon ve cashback kültürünü bilmemiz gereken ve genelde yurt dışındaki insanların yaptığı bir arbitraj tipi bu.
Bu arbitraj tipinde de arkadaşlar belirli eklentilerle anlık olaraktan kupon kodları ve cashbacklerle çok ciddi indirimler alıyoruz. Mesela şu anda ürün ekleme ekranına geçelim. Oradaki kısımda dahi fark edeceksiniz arkadaşlar. Bakın 39.90'dan 29.25'e gelmiş. Ayrıca burada cashback eklentileriyle biz geliyoruz. Cashback de şu arkadaşlar, siz belirli eklentilerle bu ürüne geldiğiniz zaman, örnek veriyorum %3'lük bir cashback varsa bu ürün 100 dolar tuttuktan sonra 3 doları da bize ekstra hediye ediliyor gibi düşünün. Yani eyalet vergisinden de aslında bu şekilde cashbacklerle kaçınabiliyoruz. Bununla ilgili eklentileri ben aşağıya ekleyeceğim. Burada da dediğim gibi farklı tedarikçilerden buluyoruz. Tekrar buradan buraya geliyoruz arkadaşlar. Ürün maliyetimiz şu şekilde çıkıyor. Ara depomuz çünkü Amerika'dan Amerika çok pahalı olmuyor. Şu şekilde de arkadaşlar fiyatlandırma oluyor. Bu ikili paket. Bakın Buybox'ta şu anda bu fiyattan FBM var. 47.99, 45.99'da da FBM'ler var. Biz burada FBA olaraktan şu anda bu fiyatlandırmayla Buybox alırız. Bir sonraki arkadaşımız 51.80'den başlıyor FBA'ler. Yani biz FBM'leri göz ardı edip FBA olarak satmak istersek şöyle bir yatırımın geri dönüşü oluyor arkadaşlar. Bu da dediğim gibi buradan cashback ve kuponlarla alıyoruz. Daha sonrasında burada da satıyoruz.
Şimdi arkadaşlar arbitrajda karlılık olaraktan 3 bakış açısı var. Özetle anlatmak isterim bunu. Ya anlık fırsatlardan, kuponlardan az adetli faydalanmak. Yani sonuçta siz aynı ülkeden ürün alıp aynı ülkeye satıyorsanız o ciddi bir fiyat birimi farkı olması lazım ki siz FBA fee ve referral fee, Amazon ödediğiniz fee'lerden sonra bir de ara depodan sonra bir de kar olması gerekiyor. Yani bizim bu tipte, bu arbitraj tipinde kupon ve cashbacklerle ürünü minimum %50 indirim, %40 indirim gibi bir matematiğe getireceğiz ki bu ürün bizi kar ettirsin. Bu birinci arbitraj tipi. Aslında çok da bakış açısı olarak baktığımız zaman Türkler olarak çok alışık değiliz. Çünkü aynı ülkeden 3 adet alıp tekrar 3 adet aynı ülkede satacağın zaman, örnek veriyorum şu anda bir siteye girin. Gratis'e Gratis'ten 3 tane ürün alıp Trendyol'da 3 tane satacağım derseniz zarara uğrarsınız. Ama Amerika'da bu kupon ve cashback kültürü oturduğu için Siz burada bu eklentilerle birlikte çok ciddi indirimler alıp orada kar yapabiliyorsunuz. Az, az adet almanıza rağmen güzel bir ticaret dönüyor. İkinci kısım ülkeler arası fiyat farkından yararlanma. Bu genel olarak hepinizin yaptığı Amazon.com'dan alıp Kanada ya da UK'de sattığınız zaman ülkeler arası fiyatlandırmadan kar ediyorsunuz arkadaşlar. Bir diğeri de aynı ülkeden aynı ülkeye yapıyorsanız toplu olaraktan alıp satabilirsiniz. Burada birim başı maliyet düştüğü için wholesale'a geçiyor aslında. Bu ders, bu videonun konusu değil. Bu arbitraj tipi de bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bir diğer arbitraj tipinden retail arbitrajdan bahsedeceğim. Türkiye'de fiziksel olarak bir mağazaya gidip ürünleri alıp tekrar Amazon Amerika'da satma kısmından minik bir örnekle bahsedeceğim. Daha sonrasında detaylandıracağım arkadaşlar. Ekrana geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın Carrefour'da böyle bir ürün varmış. Şu anda benim bölgemde bulunmuyor. Sabah vardı video için bunu ayarladığımda İzmir'de yokmuş. Belki İstanbul'da vardır artık siz nerede oturuyorsanız. Ben mantığı anlatıyorum burada. Siz Carrefour'a gittiniz, girişte aldınız bu sepetli arabalardan. Geldiniz ve reyondaki bütün ürünleri hepsini o sepete yüklüyorsunuz. Bakın burada dikkat etmemiz gereken bu paketlerin İngilizce olmasıdır. Eğer Türkiye'den alıp Amerika'ya satacaksınız ya da herhangi bir ülkenin dili olması gerekiyor. Satacağınız ülkenin dili olması gerekiyor. Bakın 119 liraya bu ürünleri alıp Amazon'da 13.20 dolara satılıyormuş mesela arkadaşlar. Örnek veriyorum küçük ürün bunlar arkadaşlar. 1,5 dolarda lojistik desek arkadaşlar 5.50'den siz bu ürünleri aldınız Carrefour'dan. Daha sonrasında da ürünleri siz kolilediniz. Bunları ürünleri aldığınızı varsayın eve getirdiniz, kolilediniz, barkodladınız Amazon severdiği barkodları. Sonrasında aracı kargo firmalarından evinizden teslim aldılar o ürünleri. Bir daha hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz arkadaşlar. Bu ürünler havalimanına gidiyor. Ondan sonra da Amerika'ya gidiyor. Amerika'ya gidince de Amazon bu ürünleri kabul ediyor. Siz de bu arkadaşlardan biri olarak stoğa giriyorsunuz. Bu şekilde de satış yapabiliyorsunuz. Bu retail arbitraj. Bunu arkadaşlar her ülkede yapabilirsiniz. Mesela SellerAmp bu uygulamanın telefon uygulamasını indirirsiniz. Almanya'dasınız şu anda. Almanya'daki yerlere gidebilirsiniz. Aynı Carrefour mantığıyla. Bu biraz önce anlattığım Türkiye'deki mantıkla. Amerika'daysanız genel olarak Almanya, Amerika, Kanada ve İngiltere'de yaşayan arkadaşların retail arbitrajda çok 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 fırsata sahip olduklarını biliyorum. Diğer ülkeleri o kadar detaylı bakmadım. Lakin bu ülkelerde testlerimizi yaptım. Yurt dışındaki arkadaşlara sormuştum. Gidip taratmışlardı. Bu ülkelerdeyseniz retail arbitraj yapabilirsiniz bu mantıkla. Ürünleri alım olaraktan tabii ki her zaman orijinal olmasına dikkat ediyoruz. Bizim üzerimize faturalandırması gerekiyor arkadaşlar. Amazon Business adresimizin üzerine. Bu arbitraj tipi de bu şekildeydi.
Şimdi Türkiye'den online arbitrajdan bahsedeyim. Yani herhangi bir mağazaya gitmiyorsunuz. Oturuyorsunuz evinizde, ürünleri alıyorsunuz. Ürünler evinize geliyor yine. Yine burada yarı olaraktan, fiziksel olarak gitmediniz. Eve ürünler geldi, onları paketleyip
siz göndereceksiniz yine. Tabii dilerseniz Türkiye'de depo işleri yapanlar vardır ama gerek yok. Burada da arkadaşlar hızlı örnek olsun diye bu ürünü buldum. Evdeeczane.com'dan bakın İngilizce paketli 150 milimlik bir ürün. Yüz temizleme jeli. Bu da aynı şekilde yurt dışında Amerika'da yüz temizleme jeli olaraktan geçiyor arkadaşlar. Bakın İngilizce paket. Burada mesela emin olmak için ne yapılabilir? Burayı ararsınız şuradan. Dersiniz ki ben bu üründen alacağım.
Bu ürün İngilizce paketli gelecek değil mi? Bu benim için önemli dersiniz. Burada adet olaraktan 10 tane şu anda mesela tek sepete koyulabiliyor. Burada belki dersiniz ki ben daha fazla alabilirim. Bana indirim yapabilir misiniz? O şekilde Türkçe konuşabilirsiniz arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Türkiye'de olduğu için bu anlamda rahatlığınız var. Burada da ben şu an evimde oturuyorum. Bundan 10 tane aldım. Sepete aldım. Bu ürünler evime geldi. Amazon'da kargo planı oluşturdum. Bu ürünün ASIN'in özelinde. Daha sonrasında Amazon bana dedi ki şu barkodları ve şu koli barkodunu yapıştır. Ben de bu ürünleri naylonlayıp ürün başı barkodunu yaptım ve kolye bir barkodlayıp tekrardan Türkiye'den Amerika'ya, Avrupa'ya, Kanada'ya artık nereye satmak isterseniz, bu Amerika bazındaydı. Ben ortalama böyle bir maliyet çıkardım arkadaşlar. Şöyle bir yatırımın geri dönüşü var. Ticaretin ilk adımları için şirketsiz olaraktan yine yapılabilir. Ama dikkat edin, kozmetik ürünlerinde MSDS, gıda ürünlerinde FDA'ye ihtiyacınız var. Medikal mi, kozmetik mi onları da emin olup o şekilde ürünleri gönderin. Şimdi bu da arkadaşlar Türkiye'de aslında online arbitraj diye geçiyor. Genel olarak online arbitraj dediğimizde tabii ki yurt dışındaki işi yönetme geliyor ama ben biraz önce biraz daha kategorize ettiğim için birinde fiziksel gittik, birinde alıp sadece eve geldi şeklinde. Burada sadece kolilemeyi, barkodlamayı ben yapıyorum. Ürünleri gidip fiziksel almadım. Evime geldi, evimden toplayıp yolladım. Şimdi bir diğer arbitraj tipini anlatacağım size. Bu arbitraj tipinde de arkadaşlar markasız arbitraj diye ben bunu nitelendiriyorum. Burada marka kaydı olmayan ürünleri emsalini birebir Çin'den üretip satıyoruz. Şu şekilde örneklendireyim. Bu ürün 300 ile 999 arası 3.23 dolar alınıyor. 1000 ve üzeri 2.65, 10.000 ve üzeri daha da gidiyor bu ürün. Bakın bu ürün bu şekilde. Bakın aynı ürün Amazon'da var arkadaşlar. Satışları da güzel. Bu ürünün herhangi bir marka kaydı yok. Burada Çinli arkadaşlarımız satış yapıyor. Burada tabii ki ölçüleri var, işte varyasyonları var. Çok varyasyon olan bir ürün. Mantığı anlayın diye gösteriyorum. Bir örnek daha göstereceğim. Bu ürünün aynısını siz burada ürettirip arkadaşlar listelere giriyorsunuz. Buranın avantajı ise herhangi bir marka kaydı olmadığı için IP claim size gelemiyor. Kategoriler ve markalar açık. Ürünleri direkt listeleyebiliyorsunuz. Bu açmakla uğraşmıyorsunuz çünkü marka kaydı yok. Bu iş modelinin tek dezavantajı ise Çinlilerle rekabet ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu ürünü aldınız, burada sattınız. İşte 2.18, ürün başı kargosu da gemiyle olsa daha ucuz tutar, geç gider, uçakla olsa daha pahalı gider, yavaş gider, hızlı gelir. Örnek veriyorum, şöyle bir matematiği çıktığında varsayalım. Böyle bir matematik çıkabiliyor. Şimdi bu böyle bir örnekti. Bu aslında çok üzerinde durmak istemediğim, şu daha güzel bir örnek sizin için. Gözünüzde de canlanır. Bakın burada fiyatlandırması var. Mesela şu ürünü 1.18'e aldığımızı varsayalım. Şu anda kargo fiyatlarını falan bakmıyorum arkadaşlar. Tahmini söyleyeceğim. Bu ürün bakın 6.50'ye burada satılıyor. Burada diğer Çinli arkadaşlarımız var. Markasız bir ürün arkadaşlar. Bakın bunların hepsi Çin, yani çoğu Çin'den diyeyim en azından. Herhangi bir marka kaydı yok. Bu ürünleri de siz aynı şekilde Çin'de ürettirip satabilirsiniz bu arbitraj tipinde. Tek dikkat etmeniz gereken buradaki materyal tipleridir. Yani bu ürün naylonsa gidip naylonunu yaptırın. Bu ürünün ölçüleri bu şekilde ise siz de bu şekilde yaptırın arkadaşlar. Burada Ürününüzü alacak müşteriler herhangi bir marka olmadığı için marka ile ilgili beklentileri yok zaten. Ama materyal olarak, ölçü olarak, ebat olarak, spesifik özellikleri olarak birebir aynısını yaptırmanız gerekir ki ürünleriniz iade gelmesin. Çünkü Çin'den alıp Amerika'ya gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bir daha iadeyle uğraşamazsınız o kısımda. Bu arbitraj tipi de yarı private label, yarı arbitraj gibi doğrudan üreticiden aldığınız markasız olaraktan, markası arbitraj diye geçiyor arkadaşlar bu.
Bu da böyleydi. Ben size genel olaraktan markasız arbitraj nedir anlattım. Retail arbitraj, bunu hem ülkenin farklı noktalarında yapabilirsiniz, her ülkede yapabilirsiniz. SellerAmp, Amazon uygulaması, barkod tarayaraktan yapabilirsiniz. Türkiye'de online arbitraj, oturarak yine ürünleri aldım, evime geldi, koliledim, yolladım. Yurt dışındaki online arbitrajı Amazon.com'dan alıp com'a yapabilirsiniz. Bunu anlattım. Amazon.com'dan alıp Kanada UK'ye yapabilirsiniz. Amerika içinde farklı tedarikçilerden alıp yine Amazon.com'da kupon ve cashbacklerle satabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar size bütün detaylardan bahsettim. Arbitraja şirketsiz başlayabilirsiniz. Şirketsiz olaraktan İngiltere'de satış yapamazsınız. Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da satış yapabilirsiniz. Hızlı ivme alabileceğiniz ve şirketsiz aksiyon alabileceğiniz 3 ülkeden bahsettim. Aynı ülkeden alıp aynı ülkeye satabilirsiniz. Hepsinin avantajları, dezavantajları var. Tabii ki de detaylarını eğitimde anlatıyorum. Burada fazla detay veremiyorum o insanlara haksızlık etmemek adına. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, arbitraj ve wholesale ile ilgili bu iş modelinin bütün dallarının eğitimini aldım, aksiyonunu aldım, bilgi sahibiyim. Bu şekilde de arkadaşlarımıza aktarıyoruz. Biz bir dalda değiliz. Yani sadece Com'dan aldık, Kanada'ya sattık, UK'ye sattık değil. Biz her zaman kendimizi geliştiririz. Böylelikle bilgi hazinemiz geniş olduğu için de öğrencilerimize faydamız bol bol oluyor. Bu videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Arbitrajın bütün tiplerinden bahsettim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.